Sultan Gıyaseddin Keyhüsrev'in Rum beldelerinin fethine gitmesi, orada şehitlik derecesine ve mutluluk zirvesine yükselmesi. Sultan Gıyaseddin Keyhüsrev, Antalya fethinden dönüp o yeni ülkesini saltanatının kıdemli kullarının yönetimi altına verince, o diyarın ormanları ve arazileri, yiğitlerinin payı ve saray hizmetçilerinin av yeri olunca saltanat fermanı kader gücünde ve kaza etkisinde karada ve denizde geçerli oldu. Mutluluk dallarının yaprakları padişahlık sahilinde ilahi yardım ve semavi lütuf rüzgarının etkisiyle tomurcuklanıp büyümeye başladı. Devrin padişahları ve zamanın güçlü kimseleri başlarını onun fermanının halkasına, ayaklarını ise ahit ve anlaşmalara sadık kalma yoluna koydular. Eğer çok ender ve tesadüfi hallerde devlet taraftarlarından, zamanın komutanlarından, büyük meliklerden birinin başı bir kıl ucu kadar kulluk çemberinin dışına çıksa hemen cezalandırılma azabına uğrar, kahır gürzüyle terbiye edilip yola getirilirdi. Şiir. Sen öyle bir padişahsın ki savaş sırasında yerle göğü bir yaparsın. Eğer senin kahrın su içinden geçerse orası çaresiz alevli bir ateşe döner. Eğer senin lütfun ateş küresinden geçerse lütfunun ateşi orayı göle çevirir. Büyüklük iddiasında bulunmak doğru değildir. Şahlık mührü ancak sana yaraşır. Ben dergahının kuluna ad ver. Böyle mutsuz olan bana mutluluk. Onun ululuğu ve büyüklüğü doruk noktasına ulaşıp orada kendine yer bulduğu için hiç kimsenin aklına o devletin bağından çıkmak, onun emir ve yasaklarının sağlam zincirini kırmak gelmediği anda, o hazretin büyüklük ve şevketinin tam tepede olduğu sırada, kaderin fettan eli hile çadırının içinden ve eziyet perdesinin arkasından göğün gözünün faltaşı gibi açıldığı garip bir oyun ve acayip bir iş yaptı. Bir şey mükemmellik noktasına ulaşırsa kusura açık demektir. Sen onun yok olacağı günü bekle. Sultanın azmini ve çabasını Laskaris'e ait olan Rum ülkesinin gazasına yöneltti. Bu fitnenin ve karışıklığın sebebi şuydu. Laskaris, topraklarından İslam ülkelerine giriş ve çıkışlara engel olup zorluk çıkarıyordu. Sultanın padişahlık tahtına ve mutluluk makamına oturduğu sırada emir ve yasaklara uymada çekimser ve isteksiz davranıyor, o konuda tembellik ve gevşeklik gösteriyordu. Onun üzerine sultan bir gün devlet erkanını ve ülkenin tedbirini düşünenlerini çağırdı. Onları karşılıklı konuşma şerefiyle şereflendirerek Biz Laskaris'in beldelerinden, atalarımızdan miras kalmış olan ülkemize dönmek istediğimiz zaman, o bizim maksat göğsümüzün üzerine engel ve yasak elini koydu. Boş sözlerin ve aslı olmayan lafların eteğine yapıştı. Yüce ve Ulu Allah'ın faziletinin yardımıyla muradımıza erip amacımıza ulaştığımız zaman onun hatalarının üzerinden bağışlama ve göz yumma adımlarıyla geçtik. Eğer sen düşmandan güçlüysen, gücüne şükretmek için onu affet. Düsturunu kendimize ilke edindik. Fakat buna rağmen o, boyun eğme yolunu takip edeceği, bize taraf olma nuruna sahip olacağı yerde tekrar başkaldırma ve ayrılık sözü etmeye başladı. Gizlilik perdesinden cefa makamını çalmakta, savaş ve kavga türküsü söylemektedir. Eğer bu olayın telafisi, bu durumun düzeltilmesi konusunda doğru bir karar ve isabetli bir tedbir alınmaz ve o akılsızlığa çare bulunmazsa, sonunda kudret eli onun sebep olacağı vahşeti giderme konusunda aciz kalabilir ve o iş büyük zarar açabilir. Bu durumu gören diğer yönetilenler de boyunlarını hile ve tuzak halkasına sokarak ayaklarını saltanat dergahına bağlılık yolunun dışına koyabilir. Şimdiye kadar akıllarına gelmemiş olan bağımsızlık sevdasına düşebilirler. Başa gelecek bir iş hafife alınmamalıdır. Karıncayı yılan görmek gerekir ki sonunda onun ejderha olmasından pişmanlık duyulmasın. Fırsat çıkınca kötülüklerin giderilmesi konusunda hiçbir şekilde ihmalkar davranmamak gerekir. Düşmana karşı bir fırsat bulursan ilk işin onunla uğraşmak olsun. Fırsatın kapısından hemen girmezsen düşman o kapıdan sana gelir. Bu sözlerin üzerine devlet erkanı sultanın izniyle konuştu. Eğer Laskaris bağlılık yolundan sapmışsa vaat, iyilik, uyarı ve tehdit yolları henüz kapanmış değildir. Ona elçiler gönderip onun kulluk görevlerinin şartlarını yerine getirmesi konusunda sert bir uyarıda bulunarak ceza ile tehdit etmek gerekir. Eğer o tehditten sakınır, affa sebep olabilecek özrü dilerse ona "Bugün azarlanacak değilsiniz" ayetini okumak, değerini artıracak o davranış üzerine ona hoşgörülü ve anlayışlı davranmak gerekir. Eğer büyük bir aptallık gösterir, inada ve isyana meyleder, ayrılığı gayrılığı meslek edinirse o ağır hastalığın tedavisi konusunda. Tedavinin son şekli dağlamadır. İlacı kullanılır. O zaman biz kulların atımıza binerek saflarla harekete geçer, o diyarın dağını taşını ufalayıp savururuz. Esaret ve düşkünlük bağını Rumların ve Franklerin eğilmeyen asi boyunlarına tasma yaparız.
Onun üzerine sultan söz alarak, hiç şüphe yok ki padişahlık geleneğinde ve saltanat konusunda sabır, hoşgörü, iyi geçinme ve barışçı davranış beğenilen ve ilgi duyulan bir yöntemdir. Fakat bunlar yerinde ve zamanında işe yarar. Laskaris illetinin ve hastalığının tedavisi için kınama ve azar maddelerinden yapılmış şurubun bir faydası olmaz. Onun hasta kalbinin atışlarını düzene koymak ancak Hint demirinden yapılmış olan neşterle mümkün olur. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Ayeti onların halini açıklamaktadır. Bizde onların aptallığı ve cahilliği konusunda geniş bilgi bulunmaktadır. Onun için bu konuda onları uyarma ve tehdit yolunu tutmak hiçbir şekilde faydalı ve başarılı olamaz. Dedikten sonra ülkenin her yanına fermanlar göndererek muzaffer orduların emirlerini, büyüklerini ve ileri gelenlerini gazaya ve cihada çağırdı. Onların her birine mümkün olduğu kadar çabuk şekilde yola düşerek en kısa zamanda mutluluk yuvası olan Şah'ın dergahına gelmelerini, diğer askerlerin ise iş ve güç birliği içinde kafirlerin ülkesine yönelmesini. Ey peygamber, inkarcılarla, iki yüzlülerle savaş, onlara karşı sert davran. Hükmü gereğince davranmalarını buyurdu. Şiir. İyi bir fal ile uğurlu bir günde şahlar şahı sahraya doğru yola çıktı. Davulun gürültüsü ve zurnanın sesi yükselince dünya gökyüzü gibi yerinden oynadı. Komutanlar bayraklarını yukarı kaldırdılar, yiğitler yüzlerini savaş alanına döndüler. Padişahların büyüğü dışarı çıktı. Taç sahipleri onun rikabının yanında yaya olarak yürümeye başladı. Kemerini kuşanıp zırhını giydi. Tacını başına koydu. Demir yükten yeryüzünün beli büküldü, gidiş gelişin yoğunluğundan havanın yüzü kapandı. Şahın etrafında, arkasında, önünde kılıçlardan boş bir alan kalmadı. Altın işlemeli kılıcı belinin etrafını bir hisar gibi çevirdi. Filin sırtındaki davulların gümbürtüsü fersah fersah uzaklıktaki dağı ve ovayı sarsıyordu. Heybetinden aslanların ormana, kartalların göğe sığındığı, korkusundan timsahların kendilerini nehre attığı, filin kendisine kaçacak delik aradığı bir ordu ile yola çıktılar. Güçlü ordu yaklaşırken casuslar Laskaris'e sultanın muzaffer bayraklarının ve askerlerinin yaklaştığını haber verdiler. Laskaris bu bela karşısında korkuya kapılıp beldelerine, kabilelerine, aşiretlerine, ada sakinlerine feryatnameler göndererek bu feci olayı duyup kötü durumun haberini okuyunca inlemeden ney, ağlamadan tüy gibi oldum dedi.
Onun feryadı üzerine Rum'dan, Alan'dan, Kıpçak'tan, Frenk'ten sayılması ve bir araya toplanması mümkün olmayan karınca sürüsünün kum tanelerinin ve yağmur damlalarının sayısı kadar bir ordu meydana geldi. Laskaris ordunun önünü, arkasını, sağını, solunu, merkezini ve cenahlarını savaşçı yiğitler ve Frenk askerleriyle sağlamlaştırıp kuvvetlendirdi. Mükemmel bir düzen içinde İslam ordusuyla savaşmak için harekete geçti. Diğer yandan İslam ordusu da gökyüzü gibi ilerlemeye, ateş küresi gibi kaynamaya başladı. Askerlerin Elburz Dağı gibi heybetli gürzlerinden, şimşek gibi parlayan kılıçlarından, dağı delen mızraklarından korkan denizler kurumaya, ölüm ise can çekişmeye yüz tuttu. Şiir. İki ordu karşı karşıya geçtiler. Askerler cenahlarda ve merkezde saf tuttular. Gürzün sesi ve kılıcın şakırdaması filin beynini ve aslanın ödünü patlattı. Davulun gürültüsü ölüye kulak verip yaşayanların aklını başından aldı. Vücuda ateş etkisi yapan kırbaçların ıslığı yerin kulağına civa döktü. Süvariler şimşek çakan kılıçlarını çektiler, aslanlar her yandan dişlerini gösterdiler. Ecel can için tuzak kurdu, kıyamet bir anda kendini gösterdi. Kılıçlar göğüslere girmeye hazırlanırken dünyaya kıyamet gününü getirdi. Ormana benzeyen o savaş alanında ne yaban eşeği aslandan kurtuluyor ne de aslan kılıç darbesinden kaçabiliyordu. Ok, zırhların altına gece esen rüzgarın gül dalının içine işlediği gibi işliyordu. Kana susamış oklar ölüm beratını akbabaların kanatlarına mıhlıyordu. Ayyuka çıkan kan dalgalarından bayrakların direkleri kızıla boyanıyordu. Mızrakların ucu başları yere koyuyordu. Başı kesilmiş komutanların acısından yer cebini, gök eteğini yırtıyordu. Herkes kılıcın acısını tatmıştı. Ucundan kan damlayan kılıcın sayısı çöldeki kumun ve taşın sayısına ulaşıyordu. Savaş alanına düşen okun sayısı hazan vaktinde yere düşen yaprak sayısını buluyordu. Sultan ise şeref burcunda parlayan bir güneş gibi bir zırh, parlak yıldızlı gök kubbeye benzeyen bir miğfer, omzuna düşmanların canını alan, fil ağırlığında bir gürz, koluna canilerin kalbi gibi sert bir yay, beline mücevherlerle işlenmiş parlak bir kılıç takmış. Dağ gibi iri, şimşek gibi hızlı, fil gibi güçlü, Nil nehrinin üzerinden atlayabilen, zaman gibi ele sığmayan, zemin gibi dayanıklı, kader gibi etkili, güzel yürüyüşlü, ölçülü endamlı, tunçtan damarlı, susam kulaklı, kamış kuyruklu, çiftisiyle yerde yarık açan, koştuğu sırada kaldırdığı toz ile gökyüzünü karaya çeviren, bir sıçrayışta göklere ulaşan, Tırnakları demirden, ayağına bağlanan ipin cennet hurilerinin misk kokulu saçından yapıldığı bir ata binerek ordunun merkezine yerleşti. Onun aşırı yiğitliği davayı sonuçlandırmak, kavgayı sona erdirmek için elini keskin kılıcının kınına atmaya itti. Kızgın aslan gibi üzerindeki zırhın bağını yırtarak düşman safına saldırdı. Buluttan akan yağmur gibi vadide ve derede kan seli akıttı. Savaş arasında düşmanın merkezine varınca Laskaris'i ayakta gördü. Silahını kullanmadı. Kılıcını esirgeyerek kınına koydu. Zehirli yılana benzeyen mızrağını eline alarak Laskaris'in üzerine saldırdı. Daha ilk saldırıda ona kıyametin yüzünü gösterdi. Onu atın sırtından yere düşürdü. Ona bağırarak "Ey Kunduz!" dedi. Sultanın yakın kulları onun zatının nakşını varlık levhasından silmek istedilerse de sultan onlara izin vermedi. Emri üzerine onu yerden kaldırıp ata bindirdikten sonra serbest bıraktılar. Laskaris'in askerleri padişahlarının yenildiğini görünce dağlara ve ovalara kaçmaya başladılar. Onun üzerine bütün silahtarlar ve candarlar Rabbani takdirin ve semavi kaderin hükmüne uyup sultanı yalnız bıraktılar ve bırakılan malları toplayıp yağma etmekle meşgul oldular. O sırada aniden sultanın karşısına bir Frenk askeri çıktı. Sultan kendi muzaffer askerlerinden sanarak ona aldırış etmedi. Silahlı adamın yanından uzaklaştırılması için askerlerine emir vermedi. Adam sultanın yanından geçerken geri dönüp onun nazlı canını hançer darbesiyle cennet bahçesine gönderdi. Şiir. Bu vefasız felek böyle gelmiş, böyle gider. Askerlerin arasından padişahı seçmez. Yaşlıyı genci birbirine karıştırır. Hem adaletini hem de zulmünü gösterir. Dünyanın ayini ve adeti böyledir. Onda sadece iyilerin adı ölümsüz olarak kalır. Şunu iyi bil ki bu durum böyledir ve böyle devam edecektir. Büyüklük de küçüklük de kimseye kalmaz.